Almanya'nın eski Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel, Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı değerlerinden uzaklaştığını ve Avrupa için artık bir tehdit oluşturabileceğini belirtti. Gabriel, Beyaz Saray'da yaşanan bir tartışmayı değerlendirerek, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Avrupa'yı stratejik bir ortak olarak görmediğini, aksine bir pranga olarak değerlendirdiğini ifade etti. Gabriel, Trump'ın ittifakların anlamını yitirdiğini düşündüğünü ve Avrupa'yı zayıflatmayı amaçladığını vurguladı. 2009-2017 yılları arasında Almanya Sosyal Demokrat Partisi Genel Başkanı ve 2013-2018 yılları arasında Almanya Dışişleri Bakanı olarak görev yapan Sigmar Gabriel, Avrupa'nın güçlü ve kararlı olduğunda Trump'ın saygısını kazanabileceğini belirtti. Gabriel, Avrupa'nın hem ekonomik hem de askeri alanda güçlü olmasının önemine dikkat çekti. Gabriel, Avrupa'nın güçlü bir ses olabilmesi için Almanya, Fransa, Polonya, İngiltere ve İskandinav ülkelerinin bir araya gelmesi gerektiğini savundu. Bu ülkeler arasında oluşturulacak bir koalisyonun, Avrupa'nın güvenliği ve dış politikasında güçlü bir ortaklık yaratacağına inandığını ifade etti. Eski bakan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı'nın temel değerlerinden uzaklaştığını ve artık demokrasi, insan onuru ve hukukun üstünlüğü gibi Batı ilkelerini savunmayan bir ülkeye dönüştüğünü belirtti. Trump'ın ikinci döneminde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ılımlı güçlerin zayıfladığını ve kontrolsüz bir liderin ülkede söz sahibi olduğunu ekleyen Gabriel, bu kişiye asla bir süper güç emanet edilmemeliydi ifadelerini kullandı.